Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için sevilen oyuncu Hande Erçel ve Kerem Bursin'den yepyeni görüntüler getirdim. Bildiğiniz üzere HanKer çiftinin ayrıldığı dedikoduları gündemde ve Sevgililer Günü'nde hiçbir paylaşım yapmadılar. Anlaşılan çiftimiz kaçamak yaparak Sevgililer Günü'nü Londra'da baş başa kutladılar. İşte bu yepyeni kareler, bu tatilden olan en sıcak görüntüler. Tabii ki herkes çiftimizden yan yana muhteşem bir kare bekliyor. Bakalım fanlarını sevindirecekler mi? Tüm detaylardan ve görüntülerden anında sizlere haberdar edeceğiz. Şimdilik ise benden bu kadar arkadaşlar. Hoşça kalın.